Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Çocuklar için İslam Tarihi, Peygamberlerin Hayatı onuncu kitabı okuyoruz. Hazreti Şuayb ve Medyenliler. Mısır ve civarında Filistin'in güneyinde Medyen kavmi yaşıyordu. Hemen yakınlarında geniş arazileri, bahçeleri ve güzel bostanları <clears throat> affedersiniz. Ve güzel bostanları olan Eykeliler isminde bir başka kavim daha yaşamaktaydı. İnsanlar, bu insanlar alışverişlerinde dürüst davranmıyor, bir şey sattıklarında ölçü ve tartıda hile yapıyorlardı. Bir şey satın aldıklarında da ölçü ve tartıda fazlalık yapıyorlardı. Hak ettiklerinden daha fazlasını alıyorlardı. Bununla da kalmayarak yolcuların yollarını kesiyor, onların mallarını soyup, onları soyup mallarını alıyor, ellerinden alıyor, onlara eziyet ediyorlardı. Bu yaptıklarından dolayı hiç de Allah'tan korkmuyorlardı. Çünkü onlar yalancı ilahlara tapıyorlar, kendilerini bu ilahların yarattığını sanıyorlardı. Allah onlara Allah'a ibadet etmelerini, insanlara iyi davranmalarını, alışverişte doğru alışverişte doğru olmalarını, ölçüde ve tartıda hile yapmamalarını emretmek üzere Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdi. Hazreti Şuayb Aleyhisselam Medyenlilere giderek, ey kavmim, Allah'a Celle Celaluhu'ya ibadet ediniz. Neden ondan başka ilahlar ediniyorsunuz? Ölçü ve tartıda eksiklik yapmayınız. Ben sizin iyiliğinizi istiyorum. Böyle yapmaya devam ederseniz size büyük bir azabın gelmesinden korkuyorum. Ey kavmim, ölçü ve tartıda doğru davranınız. İnsanların haksız yere mallarına el koymayınız. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayınız.
Onlar, ey Şuayb, sana namazın mı bizden babalarımızın ibadet ettikleri tanrılarımıza, ilahlarımızı terk etmemizi ve mallarını, mallarımızı dilediğimiz gibi kullanmamamızı söylüyor dediler. Ey kavmim, ben sizleri gücümün yettiği ölçüde düzeltmek istiyorum. Benim gayem size muhalefet etmek, sizinle çekişmek değil. Sizin işlerinizi düzeltmeye çalışıyorum. Şüphesiz Allah insanların mallarını değerinden aşağı satın almanızı, hakkınızdan fazlasını satmanızı, onlara onların mallarını haksız yere ellerinden alıp onları soymanızı kabul etmez, dedi. <clears throat> Kavmi ise biz senin bu söylediklerini, bu söylediklerini anlamıyoruz. Ben zayıf bir insan, sen zayıf bir insansın. Şayet bizim bir akrabamız olmasaydın seni öldürürdük. Senin bizim yanımızda hiçbir üstünlüğün yok dediler. Hazreti Şuayb aleyhisselam, ey kavmim, benim size olan yakınlığım beni gönderen Allah'tan daha mı üstündür? O sizin bütün yaptıklarınızı, tüm yaptıklarınızı bilir, o güçlü ve her şeye kadirdir. Sizin hepinizi birden yok etmeye gücü yeter. Kavmi ona, ey Şuayb, git Rabbine söyle de bizi korkut, bizi korkuttuğun o azabını göndersin. Şu boş ve faydasız sözlerinle kafamızı ağrıtma dediler. Hazreti Şuayb aleyhisselam Eykelilere gitti, onlara şöyle dedi. Ben sizin için gönderilmiş emin bir peygamberim. Allah'tan sakınınız ve ona itaat ediniz. Ben sizden ücret de istemiyorum. Benim mükafatım, mükafatımı alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir benim mükafatım. O Allah Celle Celaluhu benim mükafatımı verecektir. Tartılarınızı doğru yapınız. Ameli boşa gidenlerden olmayınız. Ölçülerinizden doğru davranınız. İnsanların mallarını zorla ellerinden almayınız. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayınız. Sizi ve sizden önceki milletleri yaratan Allah'tan korkunuz dedi. Ona şöyle dediler. Muhakkak sen büyülendin ve şuursuzun şuurun bozuldu. Sen bizim gibi bir insansın. Senin yalancı birisi olduğunu tahmin ediyoruz. İçlerinden birisi ise şöyle dedi. Eğer sen gerçekten peygambersen gökten başımıza taş yağdır. O zaman senin Allah katında gönderilmiş bir peygamber olduğunu kabul eder ve sana inanırız.
Bazı fakat bazı iyi insanlar Şuayb Aleyhisselam'ın yanına gelerek ona iman ettiler. Onunla birlikte birleştiler. Hep beraber Allah'a ita, ibadet ettiler. Hazreti Şuayb Aleyhisselam kendine inananlarla birlikte tekrar Medyen'e döndü. Kendine inanmış bu insanlar fakir fakat temiz insanlardı. Diğer insanları soymuyor, onların haklarını yemiyor, yollarını kesmiyor ve mallarını ellerinden almıyorlardı. <clears throat> Şuayb hiç usanmadan Medyenlileri ve Eykelileri Allah'a davet ediyor ve yeryüzünde fesat çıkarmaktan vazgeçmezlerse onlara büyük bir azabın geleceğini ve yok olacağının haberini veriyor. Bazı iyi insanların Şuayb Aleyhisselam'la birlikte olmalarını kibirli kafirler çok kızıyorlar. Şuayb'ın yanına gitmelerine engel oluyorlardı. Ne zaman birisinin onun yanına gittiğini öğrenirlerse ona eziyet ediyorlar ve mallarını elinden alıyorlardı. Hazreti Şuayb Aleyhisselam onlara dedi: ey kavmim, doğruyu kabul edenleri neden tekrar saptırmaya çalışıyorsunuz, saptırmak istiyorsunuz? Onlar sizden daha hayırlıdır. Allah'a iman etmek isteyen insanların yollarını kesip onlara eziyet etmeyiniz. Allah'ın Celle Celaluhu eskiden Nuh Aleyhisselam'ın, Hud Aleyhisselam'ın ve Salih Aleyhisselam'ın kavmine azap ettiği gibi size de sizi de helak etmesinden korkuyorum. Yahut da Lut kavmi gibi size azap göndermesinden korkuyorum. Lut'un kavmi hemen şu yakınınızdan ve sizden az bir zaman önce yaşamıştır. Affedersiniz. Kavminin büyüklenerek yüz çeviren insanları şöyle dediler. Ey Şuayb! Beni sana inananları ya köyümüzden çıkarırız Seni ve sana inananları ya köyümüzden çıkarırız ya da tekrar bizim gibi inanmaya başlarsınız. Hazreti Şuayb aleyhisselam, hayır, Allah'ın bizi bu şirkten kurtarmasından sonra kesinlikle sizin gibi inanmayız. Biz Allah'a bağlandık. Allah sizinle bizim aramızda hakkıyla hükmü verir. Allah hükmedenlerin en hayırlısıdır dedi. Hazreti Şuayb aleyhisselamın kavmi inananlara işkence etmeye devam etti. Onlara şöyle diyorlardı. Sizin için hayırlı olana dönünüz. Bu zayıf ve fakir adama uyduğunuzdan dolayı büyük kayıplara uğrayacaksınız. Bize geliniz. Biz hem zengin hem de güçlüyüz. Müminler onlara gerekli cevabı veriyordu. Hayır, kesinlikle Allah bizi hidayete erdirdikten sonra küfre dönmeyiz. Kafirler işkencelerini günden güne arttırıyor, arttırıyorlardı. Yine aynı işlemlere devam ediyorlar. Yolcuların yollarını kesiyorlar. Aldıkları ve sattıkları her şeyin ölçü ve tartısında hile yapıyorlardı. Allah'tan kork. Allah'tan korkmuyorlardı. Şuayb'ın sözlerini ise hiç dinlemiyorlardı. Şuayb artık bunların kendisine kesinlikle iman etmeyeceklerini anlamış ve çok sıkılmıştı. Allah Celle Celaluhu bu kavimle kendi arasındaki hükmü vermesi için dua etti. Müminlere ve kafirlere hak ettiklerinin karşılığını vermesini diledi. Bunun üzerine havanın sıcaklığı arttı. Sıcaklık gittikçe yükseliyordu. Öyle oldu ki sıcaktan insanlar yüzlerinin ve derilerinin yandığını hissettiler. Nefesleri tıkanmıştı. Artık hiç nefes alamıyorlardı. Serinleyecek bir şey arıyorlar fakat bulamıyorlardı. Çünkü hava boğucuydu. Su hararetlerini gideremiyordu. Vücutlarından ter boşanıyordu. Bu durum yedi gün yedi gece devam etti ve sürdü. Sıcak hava ile kavruluyorlardı. Bağırıyorlar, imdat istiyorlardı. İlahlarına ibadet ediyorlar. Onlara bu boğucu sıcaklığı gidermeleri için dua ediyorlardı. Sekizinci gün başlarının üstünde güneşe perde olan bir duman gördüler. Sevinerek şöyle dediler. İlahlarımız dualarımızı kabul etti. Güneşin yakıcı hararetini önlemek için bize bu gölgeyi gönderdiler. Artık sıcaklık azalır, bu korkunç azaptan kurtuluruz. Bu ümitle sevinen Medyenliler korkunç bir zelzele hissettiler. Altlarındaki yer sallandı, binaları başlarına yıkıldı. Hiçbir yere kaçmayı başaramayarak evlerinin yıkıntıları altından öldüler.
Eykelilerin gölge zannettikleri bu karanlıktan üstlerine korkunç yıldırımlar ve şimşekler gelmeye başladı. Kavrulup cansız kaldılar. Hep birden yok olup gittiler. Yeryüzünde korkunç zelzele ve gökteki yıldırımlardan yalnızca Şuayb aleyhisselam ve ona inananlar kurtuldular. Hazreti Şuayb aleyhisselam başını göğe kaldırarak şöyle dedi: Muhakkak ki bu kavimlere Allah'tan getirdiği emirleri açıkladım. Beni doğrulamadılar ve bana inanmadılar. Bu nedenle Allah onları böylesine acı bir azapla azaplandırdı. Onlar bu cezaları hak etmişlerdi. Onlar kafirlerdi. Onlar da Nuh'un, Hud'un, Salih'in kavmi gibi peygamberlerini yalanladılar. Tüm kafirlerin hakkı acı bir azap ve yok olmaktır. Hazreti Şuayb bundan çok sonra uzun yıllar yaşadı. Allah'a ona bol, Allah Celle Celaluhu ona bol nimet verdi. Binlerce koyunu oldu, onları otlatıyor ve suluyordu. Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın erkek evladı olmadı, olmamış iki kızı olmuştu. Hazreti Şuayb yaşlanıp da halsiz düşünce koyunlarını otlamaz, otlatamaz ve sulamaz duruma geldi. Artık iki kızı bu işlerini yapıyor, koyunlarını sulamak için diğer insanlara görünmemek maksadıyla saatlerce bekliyorlar. En son onlar koyunlarını suluyorlardı. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.